Kat, katılalım ve eğlenelim. Kinu'nun teknoloji dünyası.
Kinu zürafa, çok uzun ve parlak. Wi-Fi'yi tamir ediyor gece gündüz durmaksızın. Orman karışık, sinyal yok yakında. Ama Kinu burada, hepimize yardımcı olan kahraman. Wi-Fi, Wi-Fi, havada uçalım. Kinu'nun sihriyle her yerde bağlanalım. Tıkla bağlan ve kahkahalarla coş. Kinu Wi-Fi tamir ediyor, daha ne isteyelim ki? Hipolar film izleyemiyor, her şey donuyor. Maymunlar mesaj atamıyor ağaçların altında. Ama Kinu geliyor parlak bir planla. O en akıllı teknisyen, her yerde tanınan. Wi-Fi, Wi-Fi, havada uçalım. Kinu'nun sihriyle her yerde bağlanalım. Sorunları çöz, yeniden başlat ve ritmi yakala. Orman çevrim içi, bakalım hareket nasıl? Kalın duvarlar engel, uzun ağaçlar sallanıyor. Ama Kinu durmayacak, her şey tamam olana kadar. İkinci dörtten beş G hızına kadar. Onun becerisi var, ihtiyacımız olan her şey bu. Meş ağlar yükseliyor, genişleticiler parlıyor. Kinu en hızlı gösteri kuruyor, bitler ve byte'lar hızla uçuyor. Wi-Fi süper hızlı yapıyor. Wi-Fi, Wi-Fi, havada uçalım. Kinu'nun sihriyle her yerde bağlanalım. Yönlendiricileri tamir et, her şeyi doğru yap. Artık orman parlak bir şekilde sörf yapıyor. Kuyruklarımızı kaldır, haydi yüksek sesle tezahürat yapalım. Kinu teknisyen hepimizi gururlandırıyor. Bulutlardan kesintisiz yayınlara kadar. O Wi-Fi'nin hükümdarı, kimse onu geçemez. Wi-Fi, Wi-Fi, hızlı ve eğlenceli. Kinu teknisyen ile hepimiz kazandık. Yaşasın Kinu, yaşasın Kinu.
Beğen, paylaş ve abone ol, gecikme. Kinu ile eğlence sadece bir tık uzaklıkta. Teknoloji maceraları hiç bitmesin. Kinu senin teknisyenin, her zaman arkadaşın.